Milattan sonra iki yüzlerde Roma İmparatorluğu'nun içinde çatırdamalar vardır. İmparator Konstantin yıkılmamak için radikal çözümler arar ve devletin başkentini Roma gibi yedi tepenin üzerine kurulmuş Marmara'daki yedi tepeye taşımak ister. Bunun için de yeni bir şehir inşa etmeye başlar. Yalnız başkenti Roma'dan İstanbul'a taşımak ile devlet kurtulacağa benzemez. Başka bir şeyi birleştirici güç olarak kullanmak gerekiyordur. Din. O dönem Hristiyanlıkta çok fazla görüş ayrılığı vardır. Yani Hristiyanlık sağlam bir zemine dayalı bir din değildir. Ama takipçisi de çoktur. Bu nüfus kalabalığı Konstantin'in iştahını kabartır ve birinci İznik Konsili'ni milattan sonra üç yüz yirmi beş yılında yapmaya karar verir. Bu konsilin yapılış amacı Hristiyanlığı tek bir zemin ve görüşe oturtmaktı. İznik'te yapılmasının sebebi ise Doğu ve Batı'nın sınırı burası kabul edilirdi ve Konstantin'in biricik yeni başkenti İstanbul'a da çok yakındı. Ve konsil sonucu Hristiyanlık resmi bir din olarak Konstantin tarafından tanındı. Günümüz Hristiyanlığının temeli oluşturuldu. Hatta baba, oğul ve kutsal ruh üçlemesi de ilk defa burada kabul edildi. Yani İznik'te. Hristiyanlığa ve dine pragmatik yani faydacı bir şekilde bakan Konstantin burada dini hakem rolünü üstlendi ve ölene kadar da Hristiyan olmadı. Ama hedefine ulaşmıştı. Zira Hristiyanlığı temel alan Nova Roma yani Bizans bu siyasi hamle ile bin yıl daha yaşayacaktı. Ta ki bin dört yüz elli üçte Grande Aquila gelene kadar. Yani Büyük Kartal. Fatih'ten sonra Türklerin Avrupa'da ilerleyişi çok hızlı olduğundan hiçbir papa İznik'e gidelim de bir havasını alalım diyemedi. İmparatorluk yıkıldığında ise bunu fırsat bilip gelmek istediler. Ama bu sefer de mavi gözlü dev izin vermeyecekti. Zira Atatürk Hristiyanların İznik'i ikinci bir Kudüs olarak gördüklerini biliyordu. Ve günümüz daha geçenlerde ölen papa yeni papanın İznik'e gitmesini vasiyet etti.